Ya demin ne güzel çıkış yolunu bulmuştum. Şimdi arada bul. Hah. Şuradan şuraya girmiştim. Belki çıkış yolu şuradandır. Kıyafetler. Tamam, buradan da mağaraya çıkılıyor. Burası çıkış yolu değilmiş bu arada. Üf. Şunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Süper uranyumu kesinlikle alıyorum. Demiri size bırakayım. Şu demiri de alın. Pastera. Bu tohumlar önemli gibi. Çiçek saksısı geldi. Ay. Ben burada ölüm kalım savaşı veriyorum. Hüh. Tamam ya, buraya işaretçi koymaya gerek yok. Zaten koyacak malzemem de yok. Şu devasa yapı yeterli. Oksijenimiz, 3 tane oksijen kapsülümüz kaldı. Ben şu roketten de yapmak istiyorum. Sülfür de bulabilseydik. Abi gezegenin sıcaklığı ile ilgili acil bir şeyler yapmam lazım. Şu buzları eritelim de. Gezegenle aramızda herhangi bir buz kalmasın. Sandık. Yani almam gereken bir şey varsa alırım. Mesela uranyum alalım. Şu buzul bölgesine nasıl gidebilirim? Oo, aşağıda da bir sandık var. Şurada tepede de bir şey var. Oo, ve buzul bölgesine geldik. Öf, o da bir şey mi? <laughs> Roketi yapmaya gidiyorum ben. Hem roketi yapmaya hem eşyaları bırakmaya. Şimdi öncelikle makro çipi bir açalım. Bakalım ne gelmiş. Lütfen güzel bir şey olsun. GPS uydusu K1. Güzel bir şey herhalde. Şimdi şu roketi ben yapacağım. Yani umarım. Ha? 9 tane iridium. Yani 2 tane roket motoru yaptığımıza göre 18 tane iridium gerekiyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, buradan bir çubuk çıkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kurtardık. İki tane de süper alaşım yapacağız. Bir tane vardı zaten. Hadi bakalım.
Ve sırt roketimiz hazır. Vallahi hazır. Üstüne bir bardak su içelim. Biraz da yiyecek yiyelim. Cevher çıkarıcımız geldi. Plan olarak. Dediler ki madem uçabiliyorsun sen osmiyum da bulabilirsin. Herhalde, bilemiyorum. Kobaltı uçarak da bulabiliriz. <laughs> Çok güzel. Çok güzel değil mi? Uçuyor. <laughs> Roket, sırt roketimiz oldu. Ay. Oh. Fazla yükseğe çıkamamamız biraz hevesimi kursamda bırakmadı değil. Yani ben gökyüzüne yükseleceğim diye düşünüyordum. Fakat maksimum bu kadar çıkabiliyorum. Belki seviyelerimiz arttıkça roket konusunda daha yükseğe çıkabilirim. Bir dakika, burada bir sandık. Bu sandık bakmamışım. Alalım. Sülfür olabilir mi acaba burada? Uranyum alırım. Bir dakika, normalde buraya çıkabiliyormuşum zaten. Şu an roketi kullanmıyorum ama buraya kadar çıkabiliyorum. Roketle? Wow. Roketle çıkamadığım yerlere de çıkabiliyorum. Aa, dur dur dur. Gene düşmeyelim. Oh. Bak düştük. Bir şey göremiyorum ki. Fener de kendini zavallım, kendini ancak aydınlatıyor. Ay, bu nasıl roket ya? Ben niye yukarı çıkamadıktan sonra ne anlamı var roketin? Hah. Of. Havanın aydınlanmasını bekleyeceğim. Bu ne? Süper alaşım mı? Alüminyum mu? Oo. Topla topla topla. Bu ne? Ay burası niye bu kadar süper alaşım dolu? Ah. Abi yere çakılmasaydın iyiydi. Bir çatır sesi geldi. Vallahi canım yandı.
Bayılıyorum süper alaşımlara. Burada 100 tane çıksa 100'ünü toplarım. Öyle de yüzsüzüm. Oh. Ha, bu kadar yığıltı yaptıklarına göre içeride değerli bir şey olmalı. Çekil, çekil, çekil. Alüminyum değerli, uranyum da değerli. Oo. Bunu alalım. Neyi bıraksam? Bırakacak şeylerim tükendi artık. Demir bırakalım. Seni alayım. Tamam. Bir daha gidip gelelim. Bu ne? Süper alaşım. Tabii ki alıyorum. Evet, bu kadar yükseğe çıkabiliyorum. Önemli olan şey değil, yükseklik değil şu anda. Bize büyük bir hız kazandırdı. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen güzel bir şey çıksın. GPS uydusu K2. Çeviklik çizmesi K3. Bak bu fena değil. Ama patlayıcı toz istiyor lan. Patlayıcı tozu nereden bulacağım ben? Şuradan yapamıyor muyuz patlayıcı tozu? Hiç alaka, kel alaka. Şu alaşım diyarına bir gidelim. Durup dururken sandık keşfettim. Buradan çıkışları engellemişler. Tüh. Ayıp ya. Oyunu bug'a sokacağım şimdi. Aa, mesaj geldi. Acaba kimden? Evet, aşağıda da bir sandık var. Dur. İyi ki gökyüzünü mavi yaptık. Atmosferik su toplayıcımız geldi. Huu. İçilebilir su yapıyor olabiliriz bununla birlikte. Nereden gittiğimi bilmiyorum. Yani kel alaka bir yerden de gidiyor olabilirim.
Güzel bir yer olduğu belliymiş bir zamanlar. Buraya evet bir daha geleceğim. Buradan çıkamıyorum. Burası bir cam herhalde. O yüzden ondan çıkamıyorum. Harita bilgi roketi. Roketler inşa edip duruyoruz. Daha roket platformu inşa etmedim. Bir durun. Şimdi bir daha gidelim. Bakalım neler keşfedeceğiz. Zaten bu sandığı bitirmiş olsaydım alırdım herhalde. Dur bakayım başka neler var. Şu alüminyum mu? Alıyorum. Abi tuvaletlere ve lavabolarına bayıldım. Gerçekten çok tatlılar ya. Küçücük minicik minyatür gibi. Uyku yerleri de öyle. Ay, başucuna raflar bile koymuşlar. Küçücük bir merdiveni var. Parçalama ayır... Neyin? Dolabı mı parçalara ayırıyoruz? Galiba. Bu parçalama çipini nasıl elde edebilirim? Hiçbir fikrim yok. Sanırım buradaki işimiz bitti. Yani şu parçalama çipi K2 neyse onu bulana kadar bu enkazlara gelmeme gerek yok. Dur şuradaki kıyafeti de almıştım zaten. Tamam. Yerimiz var mı? Yerimiz yok tabii ki. Benim bir yerden acilen uranyum bulmam lazım. Uranyum bulmak için de belki şu platformu da yapmam lazım. Platform çok enerji, 55 enerji. Bizim şu anda 21-20. Mümkün değil, yapamayız. O yüzden güneş paneli yapmamız gerekecek. Dur bakalım. Güneş paneli yapalım biz. Ve yağmur yağıyor. Yağmurdan başka şeyler de yağıyor ama ne olduğunu çözemedim. Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eve gidince dünyalaştırma bilgisayarın ekranına bir bakalım. Yani bu sular birikecek mi, ne olacak?
Tamam, bitti. Şimdilik bu kadar yeter. Rokete yeter sanırım ya. Onu bir kontrol etmem lazım. 138, tamam, rokete fazlasıyla yeter. Roketimizi inşa edelim ama nereye? Bir tane tabii düzlük olsa iyi olur. Şura fena bir düzlük değil gibi. Buraya yapalım. Ay. Yapabilecek miyiz ama? Kabul edecek mi oyun? Şurayı kabul etti. Ne? Uranyum asteroidlerini toplar. Genel sıcaklık üretim bonusu verir. Sıcaklık arttırıcı 1000. Benim bu uranyum roketini yapmam lazım. Roket motoru, süper alaşım. Dur. Sıcaklığımız ne kadar olmuş bizim? 63 bir şey bir şey. Buzların erimesi için 500 NK bir şey diyordu. Daha ona çok var. Bu roketi yaparsak olayları hızlandırmış oluruz. Bu arada sıvı suya geçiş yapıyoruz. Yavaş da olsa. Ha, mesaj gelmişti ya çok. <laughs> Bu mesaj alacak kişiye. Ben Migoria 3 gezegenine gönderilmiş bir Planet Crafter'ım. Bu mesajı aldıysan bana yakınsın demektir. Belki sen de bir Planet Crafter'sındır. Hava durumu çok zorlu ve kaynaklarım tükeniyor. Bu çorak topraklarda dünyalaştırma yapmaya yetecek kadar kaynak yok. Neden bu yolu seçtiğimi bilmiyorum. Falan filan, yardım istiyor galiba.